Bu çalışmada İshak ismi üzerinden bir takım analizler yapacağız. Bildiğiniz gibi Müslümanlar açısından, en azından çoğunluğu açısından kurban edilen çocuğun İshak mı İsmail mi olduğu biraz tartışmalıdır. Esasında tartışmalı bir mevzu da yoktur ortada ama kendileri açısından maalesef mevzu tartışmalı. Fakat aslında açık ve aşikar bir şekilde kurban edilen çocuğun İshak olduğu bellidir. Burada kurban edilen çocukla ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim ama İshak üzerinden bazı analizler yapacağız ve çevirilere bakacağız. Ve bir takım çevirilerde ve bir takım da demeyelim çoğunluğunda çevirilerde nasıl bir oyun oynandığını da göstereceğiz. İşte gelin şimdi İshak üzerinden ilerleyelim. Biz İshak ismine baktığımızda İshak isminin aslında gülmek anlamına geldiğini görüyoruz. İşte Arapçada İshak şeklinde, Aramice ve Süryanice'de <clears throat> Yishak şeklinde olduğunu görüyoruz. İbranice'de ise Yitzhok veya Yitzhak şeklinde yer aldığını görüyoruz biz. Bunların hepsinde, tamamında anlam gülmek demek. Ve biz İbranice sahak ifadesinin de yine gülmek olduğunu görüyoruz. Gülmek sözüne istinaden gülen anlamına geldiğini görüyoruz aslında. Sahak gülen demek. Bu anlamda İshak da deniyor gülen anlamında. Bunu Arapçada ise dahak, gülen anlamında kullanıldığını görüyoruz. Yani İshak veya dahak, İbranice sahak veya dahak şeklinde. Nitekim biz diğer dillere baktığımızda da bunun bir takım yansımalarını ve o dillere neredeyse aynı ifade biçimleriyle geçişlerini görüyoruz. Mesela Amharca'da Saki demek gülen. Maltaca'ya baktığımızda Tidhak yine gülen anlamında kullanılıyor. Kur'an'a baktığımızda ise Kur'an'da 17 kez kullanıldığını görüyoruz. Yine bunların hepsinde gülen anlamında. Mesela 53. surenin 43. ayetinde edhake şeklinde görüyoruz bunu. 27.19'da dahiken, 11.71'de dahiket, 80.39'da dahiket, 53.60'da tedhekun, 83.29'da yedhekun, 83.34'te yine yedhekun, 9.82'de yedheku, 23.110'da tedhekun şeklinde ifade edilişlerini görüyoruz ve hepsinde aynı anlamda kullanılıyor. Yani gülmek, gülen anlamında kullanılmış bunların hepsi. Yine biz İbranice içerisinde Klein Dictionary'e baktığımızda da yine sahak güldü anlamına geldiğini görüyoruz. Sahak ifadesinin. Sihek şaka yaptı anlamına geldiğini görüyoruz. İtstahak gülümsedi anlamına geldiğini görüyoruz. Ve itshik güldürdü demek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ifade temel olarak gülmek anlamında bir isim haline almış. Yani birine isim olmuş bu anlam. Peki niye İshak'ın ismi gülmek ile ilişkilendirilerek işte bir isim ona konmuş? Neden öyle bir tercih yapılmış? Ona geçmeden önce biz Ugaritçe'ye baktığımızda da yine Ugarit ve Etiyopik dillerinde de Sahak'a yine gülmek anlamına geldiğini görüyoruz. Yani dikkat ediyor musunuz? Bütün dillerde neredeyse, yani tabii İngilizce falan bütün diller derken onu kastetmiyorum ama bu geçtiği bütün dillerde, bu kelimenin geçtiği bütün dillerde sürekli şekilde aynı anlam kullanılmış. Bu ifadenin gülmek anlamına geldiği kesin ve net. Dediğim gibi peki niye İshak'a bu isim verilmiş? Buna baktığımızda da tabii İbrahim'in aslında bir dua ettiğini görüyoruz. Allah'a çocuk istiyor. Çünkü karısı kısır, kendisi çok yaşlıdır. Ve akabinde melekler gelir, işte Lut'un kavmini helak etmek için gelen melekler aynı zamanda İbrahim'e de müjde verirler. Sana bir oğul müjdeliyoruz diye. Tabii bu müjdeleme neticesinde karısı hem kısır hem oldukça yaşlı, İbrahim de yaşlı, oldukça yaşlılar. Yani çocuk olma ümidi yok. Normal şartlar altında çocuklarının olmasının imkanı yok. Böyle bir ihtimal yok. Melekler bu müjdeyi verince bunu duyan karısı Sara gülüyor. Yani ben yaşlıyım, benim kocam da yaşlı bu halde ve ben üstelik kısırım, bir çocuğum mu olacak benim diye gülümsüyor. Buna istinaden, işte bu gülmeye istinaden verilen isimdir İbrahim'in oğluna verilen isim. Dolayısıyla bu isim aynı zamanda bize bu vakanın da gerçekleştiğini doğrulayan bir isimdir. İsim üzerinden vakayı biz biliyoruz. İsim gülmek anlamına geliyor. Biz Tevrat'ı açtığımızda evet böyle bir olayın cereyan ettiğini ve Sara'nın güldüğünü görüyoruz. Aynı olayın Kur'an'da da anlatıldığını görüyoruz. Orada da yine İbrahim'in karısı gülmüştür. Dolayısıyla isimden olaya, olaydan isime bir gönderme vardır. Bunlar hepsi iç içe girerek birbirlerini doğrulayan şeylerdir. Tıpkı daha önceki videolarda Yakup isminden çıkarak Tevrat'taki anlatının Yakup üzerine anlatılan bir olayın doğruluğunu tasdiklediğimiz gibi. Kısaca İshak ismiyle ilgili bu referans bu olaydır. Ve bu da hem anlamsal açıdan hem olay açısından birbirini doğrulayan şeylerdir. Fakat biz İsmail'e baktığımızda İsmail Hacer'den doğan doğal bir doğumdur. Çünkü Hacer o dönemde ne kısırdır ne yaşlılardır. Normal, olağan ve doğal bir doğumdur İsmail'in doğumu. Dolayısıyla müjdelenmesinin de gerektireceği bir durum yoktur ortada. Ona geleceğiz, yani müjdeleme ile ilgili olaya. Peki bir de müjde kelimesiyle ilgili şimdi bazı detaylara girelim. Çünkü müjdelenen oğul Acaba İshak mıdır yoksa İsmail midir? Ve biz müjde kelimesini Kur'an içerisinde taradığımızda tabii şunu da buradan söylemem lazım. Bu verileri bana sağlayan, yardım eden Gürsoy arkadaşıma, kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. Ve biz müjde kelimesine baktığımızda müjdenin 3.84'te Meryem'e İsa için kullanıldığını görüyoruz. 11.71'de, 15.53'te İbrahim'e İshak için verildiğini görüyoruz, kullanıldığını. Bir de 19. surenin 7. ayetinde Zekeriya'ya Yahya için bu ifadenin kullanıldığını görüyoruz. Başka da kullanıldığı kimse yok. Bunlara da geleceğim şimdi ileride. 37. surenin 101. ayetinde Halim bir çocuk müjdeleniyor ama kim? Geleceğiz ona da. 37. surenin 100. ayetinde İbrahim salih bir oğul istiyor. 51. surenin 28. ayetinde alim bir oğul müjdeleniyor. Karısı çığlık atıp yüzüne vuruyor. Kısır ve yaşlı bir kadın diyor. İlginç. Çünkü burada yine İshak'ın olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? 11.71'den biliyoruz. Çünkü İbrahim'e oğul müjdelendiğinde karısı işte ben kısırım ve yaşlıyım deyip yüzüne vuruyor. Bu olayın gerçekleştiği bir tek kişi var. O da İshak'ın müjdelendiğindeki olaydır. 21.72'de İshak ve Yakup için armağan denir. 19.49'da İshak ve Yakup için yine armağan denir. 6.84'te yine Yakup için armağan denir. İshak ve Yakup için. 6. surenin 86. ayetinde ise İsmail ve diğer bazı peygamberleri alemlere üstün kıldık denir. Bakın İsmail için bir armağan denmez. Yani lütuf olan, armağan olan İshak'tır. 38.48'de İsmail için iyilerdendi denir. 38.45'te İbrahim, İshak, Yakup için güç ve basiret sahibi idiler denir. 38.47'de bu üçü için seçkin yani seçilmiş denir ve hayırlı denirken 38.48'de İsmail için sadece hayırlı denir. Yani İbrahim, İshak ve Yakup için seçilmiş denir ve hayırlı denir. Yani seçkin olmayla birlikte hayırlı ifadesi kullanılır. Fakat 38.48'de İsmail için sadece hayırlı denir. Aslında İbrahim, İshak ve Yakup'un seçilmiş olmaları, seçkin olmalarının ayrı bir mahiyeti vardır. O da Tevrat'a bakarsak aslında Tevrat'ta İshak'ın tercih edilmesi, onun seçilmesi ve onun soyundan İbrahim'e vaat edilen bir takım şeylerin cereyan edeceğine dair sözün olduğunu görüyoruz. Bu anlamda seçkinlikleri önemlidir. Ve bu anlamda da yine Kur'an'la uyum içerisindedir. Tevrat'taki bilgiler gerek Kur'an'daki bu bilgi, seçilmişlik bilgisi. Ve 37-102'de ise koşabilecek çağa erişince denir bu çocuk için. Bu da Tekvin'de aslında 22. babın 3 ve 6. ayetlerine gönderme yapar. İshak İbrahim'in yanında yürüme çağına erişince çünkü bu olay cereyan eder. Yani iyice olgunlaşır, yanında yük taşıyabilen, yanında yürüyebilen bir çağa erişince bu kurban edilme olayı gerçekleşir. Şimdi önemli bir husus var aslında. Bu çevirilerle ilgili maalesef büyük problemler var. Kendi ideolojilerini, fikirlerini çeviriye ya da metne, Kur'an'a söyletmek için bu adamlar çırpınmışlar. Niye şimdi bu İsmail mi, İshak mı şeyi içerisinde bocalayıp duruyorlar? Niye bu bataklığın içerisinde, daha doğrusu kendilerine bir bataklık yaratmışlar bununla ilgili? Çünkü 37. surenin 100 ve 112. ayetleri arasında kurban edilen çocukla ilgili olay anlatılırken işi çıkmaza sokmuşlar. Kendi kafalarındaki fikirleri, düşüncelerini, ideolojilerini 112. ayette Kur'an'a söyletmeye çalışmışlar. Aslına bakarsanız Kur'an kurban edilen çocuğun ismini de vermektedir. 37. surenin 100. ayetine lütfen bakın. İbrahim dua etmektedir. Bir çocuk istiyor, salih bir çocuk istiyor. Biz bu duayı nerede görüyoruz? Tevrat'a baktığımızda bunu görüyoruz. Olmaması mümkün değil zaten. O yüzden kitaplar birbirlerini tasdik edip doğruluyorlar diyoruz. İbrahim salih bir çocuk istemektedir. Şimdi açın lütfen Tekvin bölümünün 15. babını ve İbrahim'in duasına şahit olun. Allah'tan istiyor böyle bir şeyi. Ve nihayetinde 100. ayetten sonra olaylar anlatılıyor. Bu kurban edilme vakası anlatılıyor Kur'an'da. Ama 112. ayete geldiğimizde, Kur'an'ın 112. ayetine geldiğimizde bu tercümanlar, mütercimler, mealciler, her kimse bunlar, fikirleri İsmail olduğu için İshak ismi de bu kurban edilme olayından sonra ifade edildiği için ayeti şöyle çeviriyor. Bir de ona İshak'ı müjdeledik diye çeviriyorlar. Oysa tam olarak ifadesi ona salihlerden bir peygamber olarak İshak'ı vermiştik. Yani 100. ayette İbrahim oğul istemektedir. Bir duası vardır. 112. ayete geldiğimizde aradaki kurban edilme vakasını anlatır. 112. ayete geldiğimizde 112. ayet tekrar 100. ayete geri döner ve der ki biz ona İshak'ı müjdelemiştik salih bir peygamber olarak. Yani ayetler adeta olayı duadan başlar, kurban edilme olayını anlatır ve sonunda çocuğun ismini verir. Çocuk İshak'tır çünkü. Ayet sadece 37. surenin 100. ayetine geri dönüyor. Oraya gönderme yapıyor tekrar. Nihayetinde zaten 37. surenin 100. ayetinde salih bir çocuk istenirken 112. ayette yine vurgu aynıdır. Salih olan İshak'ı müjdelemiştik diyor. İbrahim'in istediği salih bir çocuk.
Ve 37-112'de de salih çocuk olarak İshak müjdelendi deniyor. Bunların ikisinin arasında da kurban edilme olayı var. Diyeceğim o ki çevirilerle olayı perişan etmişler. Yani İshak'ı da diye çeviriyorlar bir de. İshak'ı da değil. Ve şimdiye kadar anlattıklarımızı analiz edersek, başta da söylediğim gibi bu müjde kelimesini aslında biz bunun kullanıldığına baktığımızda üç isim için kullanıldığını gördük. Birincisi Meryem içindir ki Meryem'in bir kocası yoktur. Yani doğal yollarla bir çocuğunun olması mümkün değil. İkincisi İbrahim ve karısı içindir. Yine aynı şekilde İbrahim yaşlıdır, karısı kısırdır. İbrahim zaten yaşlı, çok yaşını başına almış. Yine bir çocuğunun olması mümkün değildir doğal yollarla. Zekeriya'ya baktığımızda da Zekeriya'da da aynıdır. Yahya için yine müjde kelimesi kullanılıyor. Zekeriya da yaşlıdır. Üstelik saçım başım yaşlılık aleviyle tutuştu der mesela Zekeriya. Bunun da karısı kısırdır. Yani Zekeriya ile Yahya arasındaki bağlantı neyse İbrahim'le İshak arasındaki durum da, bağlantı da aynı. Ya da onların karılarıyla olan durumları neyse, İbrahim'in Sara'yla olan durumu neyse Zekeriya'nın karısıyla olan durumu da aynıdır. İkisi de aynı pozisyondadır. Ve bu üçü için zaten kullanılıyor. Meryem'in de olan durumda, normal durumda bir çocuğu olamaz. İbrahim'in de, Zekeriya'nın da. Ve ilginç şekilde Kur'an sadece üçü için bunu müjdelemiştik diyor. Üçünün doğacak çocukları için. Tüm bunlarla birlikte tabii Hacer'e baktığımızda Hacer'in böyle bir durumunun olmadığını görüyoruz. Yani İsmail doğal yoldan olan bir çocuktur. Hacer zaten o dönemde hamile kalması mümkün birisidir, kısır değildir. Normal yoldan bir çocuk doğmuştur. O da İsmail'dir. Dolayısıyla İsmail'in o açıdan baktığımızda müjdelenecek bir durumu da yoktur. Nihayetinde İshak için armağan denirken Yakup için armağan ifadesi, yani lütuf, Allah'ın bir lütfu ifadesi kullanılırken İsmail için bu ifade kullanılmıyor. Bu <laughs> doğumlarla ilgili olaylara baktığımızda mesela İsa'nın doğumuna ilişkin hikaye anlatılıyor Kur'an'da. Yani neler oldu, neler bitti. Yahya'nın doğumuyla ilgili de bir hikaye anlatılıyor. Yani neler olduğuna dair, öncesi, sonrası. İshak'ın da aynı şekilde yani doğumuna ilişkin bir hikaye anlatılıyor. Fakat Kur'an'da İsmail'in doğumuna ilişkin bir hikaye yoktur ortada. Bu anlamda da yani müjdelenen oğul İshak'tır. Ya kısaca şeye dönersek, eğer bu yani mesele nerede çarpıtılıyor olayına dönersek, bu dediğim gibi Saffat suresinde bu kurban edilen oğlun hikayesinde çarpıtma yapılıyor aslında. Hem de bu gözümüze sokularak yapılıyor ki biraz önce onunla ilgili olabildiğini anlattım. Aslında en önemli, en çarpıcı yeri orasıdır aslında. Yani olay ve vaka anlatılır. Nihayet 112. ayete geldiğimizde de ona salihlerden bir peygamber olarak İshak'ı müjdelemiştik diyerek o 37. surenin 100. ayetine geri döner. Yani oraya tekrar referans vererek oğlun ismini söyler. İshak'ı müjdelemiştik der.
Biraz bunu çarpıtanlardan birkaç örnek vereyim. Mesela Ali Rıza Safa nasıl çarpıtıyor bu şeyi, veriyi? Erdemli bir peygamber olacak olan İshak'ı verdik diye çevirir. Olacak olan, ilerideki bir vaka daha henüz olmamış olacak. Yani geleceğe götürüyor ifadeyi. Elmalı'ya bakıyoruz. Elmalı da diyor ki bir de işte İshak'ı müjdeledik. Bir de ne ya? Yani önceki olayı arkada bırakıyor. Bir de İshak'ı müjdeledik diyor. Sanki yeni bir şey söylüyormuş gibi. Aslında 100 ve 112 bütündür. Yani bütün. 100'de başlar, 112'de biter. Ve tek bir çocuğun vakası anlatılır orada. Ve 112'de tekrar başa dönerek, yani orayı referans vererek oğlun ismini söyler. Bunu mesela İslamoğlu da yapıyor. İslamoğlu ne yapmış? O da aynı yapmış. Ya bir de arkadaş, yani Kur'an öncesi tüm literatür, bütün literatür bu oğlun İshak olduğunu söylüyor. Yani sayayım size bakın, İsa'dan Yahya'ya, Yahudilikten Süryaniliğe, Ölüdeniz yazmalarından Agustin'e, tarihçi Yosefus'tan ilk dönem İslam müfessirlerine kadar. Yahu herkes İshak diyor. Bir tek bizim bu aklı evveller tutturmuşlar İsmail diye. Ve son olarak soruyorum. Müjdelenen İsmail mi, İshak mı? Kurban edilmesi istenen İbrahim'in çokça istediği ve dua edip yalvardığı, mucizevi şekilde bahşedilen oğul mu? Ona yani müjdelenen, gelen melekler tarafından haber verilen oğlu mu? Yoksa doğal yoldan normal şekilde olan, müjdelenmeyen ve üstelik sonradan İbrahim tarafından çöle terk edilen İsmail mi? Hangisi müjdelenen oğul? Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Selamlar.